Evet efendim, bugün Karşıyaka Mahallesi'nde Karşıyaka İlkokulu Şemsettin Güneş İmam Hatip Ortaokulu ile beraber tüm öğrencilerimize lokma ikramı az sonra başlayacaktır. Rahmetli Şerafettin Sivri Beyefendi'nin lokma hayratı tüm hızıyla devam ediyor. Tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize lokma ikramdır. Hayır sahibine, şehitlerimize, geçmişlerimize, depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize, Sayın Selami Sivri Bey'e teşekkür ederiz. Ruhlarına Fatiha okuyalım. Şöyle devam edelim abla. Evet, hayır sahibine, şehitlerimize, depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize ruhlarına Fatiha okuyalım.
Bizimkiler değil. Bizimkiler değil.
Şerafettin Sivri Bey'in lokma hayratı devam ediyor. Tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize lokma hayratı devam ediyor. Hayır sahibine, tüm gençliklerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Evet, sıcak ya. Evet efendim. Hayır sahibine, tüm gençliklerimize, gençlerimize, Şerafettin Beyefendi'nin ruhuna Fatiha okuyalım. Evet efendim, Gümüşhane kurucusu Şerafettin Bey'in ruhuna Fatiha okuyalım. Buyurun beyefendi. Evet efendim, dua edelim. El Fatiha. Teşekkür ederim efendim. Ağzına sağlık. Gel Selam Bey, size de alayım. Evet efendim, hayır sahibine, şehitlerimize, tüm geçmişlerimize ruhlarına Fatiha okuyoruz. Evet efendim, Selami Beyefendi tatlıları kendi elleriyle çocuklarımıza ikram ediyor. Babası rahmetlik Şerafettin Sivri Beyefendi'nin lokma hayratı tüm hızıyla devam ediyor. Sivri ailesine çok teşekkür ederiz bu yaklaşımdan dolayı. Evet efendim, hayır sahibine, geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım çocuklar. Bugün Karşıyaka Mahallesi'nde, Karşıyaka İlkokulu'nda hayır sahibi Şerafettin Sivri Beyefendi'nin lokma hayratı devam ediyor. Sağ olun hocam, sağ olun hocam. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize, depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Fatiha okuyalım.
Arkadaşlar, Rahmetli Şerafettin Sivri Bey'in lokma hayratı devam ediyor. Şemsettin Güneş İmam Hatip Okulu'nda lokma hayratımız devam ediyor. Selami Bey burada kendisi. Kendine teşekkür ediyoruz. Lokma hayratı devam ediyor. Arkadaşlar, beni duyan var mı? Sizden bir şey rica edeceğim. Ben 1, 2, 3 diyeceğim. Siz as lokma diyeceksiniz. Bak burada yazıyor. Evet, herkes dinliyor beni.
Evet.
As lokma diyeceğiz. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Sağ olun, var olun. Selami Bey. Evet çocuklar, hayır sahibine, tüm şehitlerimize, geçmişlerimize dua edelim. Sağ olun hocam. Şerafettin Sivri Bey'in lokma hayratı devam ediyor. Gidebilirsiniz. Afiyet olsun. Hayır sahibine dua edelim. Sağ olun hocam. Sağ olun hocam. Evet, Gümüş Elektrik Limited şirketine çok teşekkür ederiz bu nazik davranışından dolayı. Çocuklarımızı çok sevindirdi sağ olsun kendileri. Beraber, hep beraber Fatiha okuyoruz çocuklar, haydi. Evet, hayır sahibine, şehitlerimize, geçmişlerimize Fatiha okuyalım. Evet Yusuf'cuğum, sen de Fatiha oku Şerafettin amcama.
Yalan mı okuyor abi?
Allah kabul etsin diyeceksin güzelim ha. Evet. Hocam teşekkür ederiz hocam. Hocam teşekkür ederiz hocam. Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun hocam.